Aslında sadece erkeklerde değil bu anneye bağlılık, değil mi? Kadınlarda da çok fazla ve özellikle son zamanlarda çok sıkça gördüğümüz bir şey. Aslında bu durum erkeğin annesine bağlılığı kadar gündeme gelmiyor. Neden? Çünkü erkek için çok fazla problem teşkil etmiyor. Ne zaman oluyor? Artık ilişki girift hale geldiğinde, kendi sözü dinlenmediğinde problem haline gelebiliyor. Bunu bayanlar da çok sık yapıyor. Anneye bağımlı, özellikle çocuk yaşlarda babayı kaybetmişse kadın, çok fazla kardeşi yoksa, tek çocuksa ve anne onun üzerinde otorite sahibi ise burada kadın anneden ayrışamıyor. Her şeyini anneye soruyor, onun yanında kalmak istiyor, ona daha sık gidiyor. Çünkü orada bireyselleşemiyor, anneden ayrışamadığı için kendini annenin bir devamı olarak görüyor. Annem böyle istediği için, annem boşanmamı istiyor. Sebep? Annesi öyle istediği için. Çözümü tıpkı erkeklerde olduğu gibi kişinin ne kadar ayrışıp ayrışmadığını fark etmesi lazım öncelikle. Yani bunu bir dışarıdan durup bir bakması lazım. Ben annemin bir parçası değilim. Aslında bu bence kişinin kendisine yaptığı en büyük haksızlık. Onurunu zedeleyecek en büyük şeylerden bir tanesi. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben kendi düşünceme değer vermiyorum. Başkasının düşüncesi benim hayatımda çok daha etkili. Buna izin vermiş oluyorsunuz bir kere. Bu normal bir şey değil. Bence kendisine saygı duyan herkes anne ve babadan ayrışmalı artık.